Evet, şimdi Ay'daki faaliyetler e, ve bunların genel bir özetini buradaki e, şemadan okuyacak olursak, buradaki şemanın mantığına göre fevkalade kullanışlı bir görsel metotla öncelikle şunu fark ediyoruz. Şimdi burada Ay ile ilgili kısım açık gri renkle tarif edilmiş. Şuradaki alanı düşünüyoruz. Şu alan açık gri ile tarif edilerek e, Ay ile ilgili faaliyetlerin çeşitli seferlerinin isimleri yıllara göre aşağıya doğru gidilirken e, yılın ilerlediği bir düzende yazılmış. Mesela bin dokuz yüz elli sekiz senesi şu seviye olursa aşağıya doğru gidildikçe mesela bin dokuz yüz elli dokuz, altmış gibi yıllara göre yukarıdan aşağı doğru sıralanmış bunlar. Şimdi e, bu ay ile ilgili kısım şöyle bir alanla tarif edilerek bunun içerisi seferlerin isimleriyle doldurulmuş. Seferlerin isimleri ve bu haritanın lejandına benzeyen noktacıkların çeşitli varyasyonları ile işaretlenmiş. Onların ne manaya geldiği ise şu harita lejandına, e, benzeyen kutucuklarda izah edilmiş. Dolayısıyla biz bir bakışta hangi türde, hangi işlevde bir ay misyonu olduğunu, başarılı mı olduğunu, başarısız mı olduğunu, icra edildiği yılı veya yılları veya dönemi ve o misyonun alakadar olduğu diğer misyonları, e, bir küme olarak görebiliyoruz buradan. Şimdi biraz daha yakından bakalım buna. Mesela burada, e, bin dokuz yüz elli sekiz senesinin hizasında Pioneer bir ve Pioneer üç seferleri yazılmış. Bunların, e, ayrıntısını kitaplardan da okuyabiliriz. İnternetteki ansiklopedilerden de okuyabiliriz. Ama ilk satıra bunlar yazılmış. Birazcık bin dokuz yüz elli dokuza geçtiğimizde Pioneer dört var orada ve Luna bir, Luna iki, Luna üç Sovyetlerin Luna, Luna serisinden seferler var. Şimdi bunu okumanın yollarından biri de eğer kronolojik bir okumaya tabi tutacaksak bir cetvelle şu e, yıl yılların işaretlendiği sütuna gidip e, cetvelin kenarıyla bir yatayı tarif ettiğimizde e, yatayın muhitinde kalan noktaları dönemsellikle okuyabiliriz. O zaman bütün bu şeyi umumi olarak da okumamız mümkün. Mesela bin dokuz yüz elli dokuz senesinde Ay'a sefer edildi de başka nereye sefer edildi? Onu görüyoruz. Ya da bin dokuz yüz altmış senesinde Ay'a sefer edildi de bir de orada Mars seferleri var aynı zamanda. Hatta bir de amacı feza olan Pioneer beş var. Şimdi çizelgeyi yatay, yatayları cetvelle tarif ederek dönemsellikle okuduğumuzda o yıldaki veya o dönemdeki seferleri yatay olarak okuduğumuzda bunların hangi misyonu hedeflediklerini de buradan görebiliyoruz. Mesela bir de bin dokuz yüz altmışta Venera bir seferi var. Venüs'e matuf. Bunları yatay olarak okuduğumuzda bunları kesit almış gibi görüyoruz. Ve dikey olarak okuduğumuzda belli bir e, gök cismini hedeflemiş bir misyonlar serisini e, kronolojik düzende uzay çağının başından sonuna doğru gelinen bir düzende de okuyabiliyoruz.